Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim Oyunda. Bugün sizlerle beraber Roblox oyunumuzu oynayacağız. Şimdi geri bir dönüş yapmaya karar verdim ve bugün Roblox'ta oyunumuz Car Crusher olacak. Car Crusher 2 oynayacağız. Oyunda araba parçaları, yeni arabalara geçeceğiz. Bakalım nasıl oynayacağız. Evet, videomuza geçelim. Evet, oyunumuz başlıyor. Car Crusher 2 ile ben zaten bayağı bir oynadığım bir oyundur bu benim. Oyunda milyoner de değil milyarder oldum ben. Bayağı ilerledim. Şimdi biraz da sizle beraber devam ettireceğim. Oyunda VIP'im var. Bir de premium renkler aldım Robux'ta. Oyunumuzu açacak. Az kaldı. Evet, oyunumuzu açtı. Biraz takılacak başında. Evet, oyunumuz yüklendi. Şimdi oyuna direkt geçelim. Arabalar daha yüklendi mi emin değilim. Evet, yüklenmemiş. En son Lamborghini Jeep'im vardı benim bir tane. Ondaydım. İlk bir arabamız böyle gözükecek. Bekleyin. Ve aracımız buydu. Oyunun normalde Roll 4'teki bu kenarlar VIP'li. Bunu da aldım sırf çekim diye. Şimdi ilk burada bonus parçalayıcımız olduğu için bu militaryözü sokacağım ben bu arabamızı. Şimdi bunu etkinleştiriyoruz. Bunu parçalayarak gördüğünüz gibi üstte bir alan var. Bu ilerliyor ve biz sıradaki arabaya geçerek böyle oyunu ilerletiyoruz. Daha burada bir sürü araba var. Ben bayağı bir ilerlettim tabi. Şimdi sırada kamyon var. Kamyon alacağız. Normalde şu mor araçları alamıyorsunuz. Bunu almanız için VIP gerekiyor. Şu açık mavi renkli araçları almak için oyunun grubuna katılmanız gerekiyor. Yeşil araçlar zaten sahip oluyorsunuz paranızla. Evet, başlayalım. Şimdi bu sefer arabamı ben çamaşır makinesine sokacağım. Üstüne yazıyor. Tamam. Bir de levye var. Bu da Robux'lu bir şey. Bununla da direkt arabanızı istediğiniz yere götürüp de parçalayabilirsiniz. İlla makineye falan gerek duymuyorsunuz. Tam kamyonumuz geldi bize şimdi. Kamyonu alalım. Yanlışlıkla bunu yaptım. Şimdi bir de levyenin hasarını göstereceğim size. Almak isteyenler düşünüyorsa. Levye böyle tek vuruş yapıyoruz. Bekleyin bir saniye. Biraz takıldı oyun. Bir daha çakmam gerekecek galiba. İşte böyle bir hasar var levyenin. Arabayı nasıl parçalıyorsunuz? Bayağı da iyi parçalıyor yani. Almam demeyin bence.
Şuraları da vuralım biraz. Buna arabada bir şey kalmadı daha görecek, koltuğu da aldık. Tamam. Şimdi galeriye gidelim biz bir. Kamyonumuzu alalım bakalım. Kamyonumuz bayağı büyükmüş tabi. Önünde de şeyim var. Şu hani olan bir buradaydı. Adını unuttum. Kamyonumuz hangi renk olsa mavi güzel olabilir. Ağır metal rengine bakalım. Şu güzel gibi. Yeşile bakayım bir de. Şöyle yap yeşili. Tam güzelmiş. Kamyonu ben şuraya resim yapmışım. Evet. Tamam. Kamyonu militaryüze sokacağım. Çalışması gerek. Biraz ağır ya. Tamam oldu. Yine militaryüzün kamyonu nasıl parçaladığını göreceksiniz. Burada makineleri siz önüne geçmeye çalışırsanız ölüyorsunuz. Ölmek istemiyorsanız da 100 Robux'a süper adam diye bir şey var. Onu alırsanız daha rahat oynayabilirsiniz. Makinenin önüne geçin, işte militaryüzün yok, Blender'ın falan ölmüyorsunuz. Şimdi Blender yok. Ya da çamaşır makinesi daha iyi oluyor şu. Neyse bu burada kalıyor kamyon ağır olduğu için. Ben bu çalıştırınca yolda hareket ettiği için yapacağız. Evet, iyi bence. Zaten kamyon öldü, daha bir şey kalmadı. Tamam. Burada kaçıncıymışız biz? Beşinciymişiz. Tamam. Şurada bir de şey olacaktı. Ha, büyük kesici diye bir şey bak. Bu da çok iyi bir şey. Bu parçayla alınan bir şey. Yanında gördüğünüz gibi paranın altında parça var. Bu makineler köşedekiler 50.000 açılıyor. İyi parçaladı bence. Bir şey kalmadı herhalde. Ha, daha önü var. Parçalaması biraz sürecek. Şu hızla. Bir de oyuna şey var. Nasıl desem. Rampalardan uçtukça şu uçtukça kredi veriyor size. Kredilerle de arabayı modifiye edebiliyorsunuz.
Tamam, bence iyi gibi. Tamam, direkt başladım. Daha bir şey kalmadı zaten. İşte 15 saniyelik bir uçuş verdi bana 0.15 diye. Top atış var. Bu da iyi bir şey aslında. Ama çok vermiyor. Bunu kamyonumuzu buraya atıyoruz. Şimdi Amerikan futbol sahasında kamyonumuzu uçuracağız topumuzla. Evet. Önce bir yoldan yürütelim kamyonu. Şuraya düştüğünü görmeniz gerek bizim kamyonu. Ha. Kamyon düştü. Uçuş verdi hatta bana burada. Hala ve serverda birinci benim, kimse uçmamış. Ha yok, yanlış görmüşüm. Topu ateşle bastık. Ve kamyonumuz uçuş. 88 saniyede şey verdi bana. Uçuş. Hızlı bir arabam olsun, bir de onu yapacağım. Kesiciye geçelim. Ekstra 20 para ve hurda veriyormuş. Sıradaki arabaya az kaldı. İyi parçalanıyor bence. Sıradaki arabamız geldi. Tamam, McLaren geldi. Çok güzel bir araba geldi gerçekten. McLaren. Zaten daha bir şey kalmadı. Galeriye gidelim biz. Ama araba güzelmiş gerçekten. Spor araba verdi. Bir boyasını değiştireceğim arabanın. McLaren genelde şu renkler güzel oluyor. Sarı. Bu oluyor. Ama ben farklı yapacağım. Bu güzel. Bir de uçalım bir arabanın hızına falan bakalım. Tek vites mi? Yok. 3. Bayağı da hızlı. Evet. Buradan bir uçuş yapalım. Çok iyi uçuş verdi ve araba ters döndü. Şimdi işte levyenin iyi yanı burada başlıyor. Şimdi araba ters döndü. Boşa ben parçalamadan yapamam diyorsunuz. Levyeyle direkt burada da arabanızı hurdaya çevirebiliyorsunuz. Tamam, ben buraya geçeyim hemen. Şimdi göstereceğim şey var. Üçüncü olduk. Bize 35 kredi verdi yanında gördüğünüz gibi. Uçuşlar sayesinde oldu tabii bu. Tamam, tekrar geçelim. Bundan sonra formüle geliyor. Biraz arabanın direksiyon kabiliyeti zormuş.
Bize bu mermi gelmesin diye zıpladım. Bir sıkıyor gibi hissediyorum ya mermiyi. Tekrar oluştur. Bu sefer kompresörde varmış. Bir drift atmayı deneyeceğim. Araba atabiliyor muymuş? Bekleyin. Durdu. Atıyordu aslında drift. Fayda iyi atıyor ama. Tamam. Fren fren fren. Tamam. Evet, uyarı.
Explosion imminent.
Şimdi çok tehlikeli bir şey oldu. Bir adam enerji çekirdeği çalıştırdı ve kötü şeyler demek bu. Şimdi bizim acilen helikoptere gitmemiz gerek. Oyunda böyle bir şey var. 350 Robux'la ışığa gitmemiz gerek acilen bizim. 40 saniye verdi. Bizim helikoptere uçmamız gerek. Hadi. Hadi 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 hadi, suya düşmeden. Geldik bile. Şimdi bize bayağı iyi bir kredi verecek. Hadi hadi dur. Tamam, bana yer kalmadığı için ben buraya... Ha, içeride yer kalmış. Hadi hadi gel gel. Çabuk çabuk hadi. Atlayın. Atlayan atladı. Ay, geç kaldı arkadaşımız. Adamın şansına bak ya. Şimdi bütün bina hava uçacak. Biz kazandık tabii. Biraz kısalım. Yeni araba kilidi açıldı bu arada yanında. Bütün şey havaya uçuyor böyle biri ama bunu 350 Robux yatırıp bina altından yaptığı bir şey bu. Ben gerek duymadım almaya. Galiba tek seferlik de almadığım için bilmiyorum. Şuna vurabiliyor muyum? Yok, öyle bir şey yokmuş. Tesis yok edildi. Kriz süresi içine inecek. Ben yine ne kadar durayım oyuna. Oyun tekrar başladı. Tamam. Galerimiye gidelim. Şu avans adında bir formüllerimiz var. Acaba kaç basıyor ki? Bir de ne? Yok. Vakit kaybetmeyelim direkt. Freni kötüymüş sadece, onu gördüm. Yürü. Tamam. Sesi biraz açacağım az önce. Bu iyi.
Araç basit bir araba olduğu için çok parçalanmıyor işte, sorun bu. Yan kesici bak, bunda hızlı gider hem de fazla para verecek bana, hızlıca diğer arabaya geçebileceğim. Videonun da Car Crusher serisinin devam etmesini istiyorsanız 15 like yeterli. Yönü hızlandır, korneri aç, bunu aç. Tamam. Bunda araç kalmadı. 1.6 parçaları yandığından veriyor. Ya abi ya alamadık ya bir sonraki arabayı. Of. O ne be? Ah be, vurulduk biz işte, öldük. Şimdi baştan başlayacağız ama oyuna baştan başlamayacağız. Sadece serverın başına başlayacağız buradan. Kanalım nerede benim? Ha. Tamam. McLaren GT adında bir arabamız oldu. Ya hemen boyatacağım hızlıca. Arada mavi renk güzel oluyor bu McLaren'e. Ama başka bir renk bilmiyorum. Şöyle. Ha, çok güzel oldu. Dur dur dur. Çalıştırma döverim. Lamborghini'si varmış bunun. Bu adam benden kaç önde? Bir tık önde mi? Milyarder parçalayıcı başka kim var? Bayağı. Adı neymiş bunun? Bakalım. Şu mu? Ben neyle uğraşıyorum ya? Ha, Tiger Race diye biri. Adam benden fazlaymış, evet. Devam edelim biz hemen. Genelde hızlı parçalayanlara gelmeye çalışıyorum da çok uğraştırmasını istemiyorum beni. Tamam hadi koş. Oyun böyle aslında. Çok da yapacak bir şey yok oyuna başka. Ha bir de videoyu bitirmeden önce bir de etraf tanıtayım size. Tamam. Şimdi alalım. Bundan sonra tır varmış. Çalışıyoruz. Tamam, bir uçuş yapacağım da. Of.
Şöyle bir uçuş daha. Mükemmel bir an. Öldük. Hemen parçalayayım şunu. Arabamızı parçaladım. Son bir etrafı gezdireceğim bu sefer. Rampalarla uğraşmayacağım. Row 4 değil. Bizim buradan row 1. Tamam ilk. Ve etraf böyle. Müzik de güzel. <laughs> Ve bir yol var. Yarış yolu. Of. Lambamızı kırdık. Hem burada arabanızın hız testini yapabiliyorsunuz. 200, 300 basıyor mu? Evet. 300 basıyor. Şu an var ya bayağı hızlıyız. 327 max hızımız oluyor bu bizim. Uçtu araba fena. Şu an gazı bıraktım. Şimdi gaza geri yüklendim. Of! Tamam böyle. Zaten buradan sonra geri binaya dönüyorsunuz. Row 4'ten dönüş yapılıyor. Böyle bir şey işte oyun. Daha da gösterecek bir şey kalmadı. Son bir arabayı parçalayacağım. Sonra da bitireceğim oyunu. İşte videoyu. Tamam kesin. Neyse biz menüye gidelim. Şuraya bir öleyim de. 40 öleceğim şimdi. Ölmedik hala. Bala bak. Söyledim artık. Hadi hadi öldür bizi. Öyle kemik sesi geliyor bir de ölünce, böyle kırılma sesi gibi bir şey. Tamam. Kanatlarımı çalmış bu. Ha, tamam. Bir an çaldım zannettim. Gözüm üzerinde. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşçakalın.